Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Küresel güçler Türkiye için sıraya girdi. Bölgede Türkiye'siz... Değerli izleyenler, bölgede Türkiye'siz oyun kurulamayacağını anlayan küresel güçler, son dönemde her alanda işbirliği yapmak için girişimlerini artırdı. Son dönemde Türkiye'nin Balkanlar, Kafkasya, Orta Doğu, Karadeniz ve Doğu Akdeniz'de artan etkisi uluslararası camiada geniş yankı uyandırırken, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya gibi küresel güçler de Türkiye ile her alanda işbirliği yapmak için girişimlerini artırdı. Türkiye'siz bölgede oyun kuramayacağını anlayan Avrupa Birliği ise işbirliğinden yana olduğunu açıkladı. Türkiye'nin jeopolitik konumu ve son yıllardaki diplomasi hamleleri söz konusu ülkeler için vazgeçilmez bir ortak olduğunu bir kere daha ortaya koydu. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiği Türkiye ziyaretinde ekonomik işbirliği başta olmak üzere pandemiyle mücadele, Kuşak Yol Projesi, ileri teknoloji, 5G, yapay zeka gibi birçok alanda iki ülke arasında atılacak adımlar ele alındı. Bu ziyaret önceki ziyaretlerin aksine ilk defa Çin'in geleneksel rutin konularının ötesinde farklı alanlarda yeni açılımlar sundu. Daha önceki ziyaretlerde genelde ticaret hacmi, kültürel işbirliği gibi konular konuşulurken, ilk defa Çin, Türkiye ile uluslararası sistemin, küresel düzenin ve Birleşmiş Milletler sisteminin yeniden kurgulanması üzerine işbirliği yapmak istediğini açıkça belirtti. Türkiye ile politik alanda da birlikte olmak istediklerinin mesajını veren Çin, Orta Doğu'da barış ve istikrar için Türkiye ile birlikte çalışmak istediğini gündeme getirdi.